İyi akşamlar sayın seyirciler. Ramazan'ın artık son günü, bizim de son programımız Vahiy'den Hayata'da otuzuncu cüze geldik. Profesör Doktor Mehmet Okuyan hocamızla birlikteyiz. Hocam son cüzde epeyce sure var.
otuzdan fazla sure var.
otuzdan sure fazla. Şimdi bunların hepsini konuşmaya kalksak on beş dakikaya sığdıramayız.
Yani yok.
Size bırakacağım artık.
Ya, mümkün değil. Mümkün değil. yetmiş sekizinci sure Nebe suresi oradan başlıyor. Ta Nas suresine kadar yetmiş sekizden yüz on dörde kadar Kur'an'ın son grup sureleri bu cüzde yer alıyor. Tabi e, Nebe suresinin kıyamet ve mahşerle alakalı gene boyutlarının olduğunu, Naziat suresinde benzer içerikler olduğunu, Abese suresinde aslında Hazreti Peygamber'in yapmadığı bir fiilin tercümelerde ona nispet edildiğini, bir ama görme engelli biri geldi diye yüzünü ekşitip arkasını döndü peygamber diye tercüme ediyorlar. Bu peygamberimizin yaptığı bir iş değil, onun yanında olan Velid bin Mughire'nin yaptığı iştir. Orada böyle bir anlam sıkışması yaşanıyor. O surede, Abese suresinde böyle uzun uzadıya bitkilerin nasıl yaratıldığı ile alakalı ve mahşerde insanların birbirlerinden nasıl kaçacakları, herkesin kendisine yetecek kadar işinin bulunduğu beyanları surenin son grup ayetidir. Daha sonra Tekvir suresi vardır. O da aynı gene kıyamet ve mahşer şartlarını anlatır. Sonra İnfitar suresi vardır. O da hele ki İnfitar suresinin son grup ayetlerinde mahşer gününün yegane sahibinin Yüce Allah olduğu ve o gün onun sözünden başka hiçbir sözün hiçbir geçerlilik ifade etmeyeceği beyanı vardır surenin son ayetlerinde. Sonra seksen üçüncü sure Mutaffifun suresi alışverişlerinde hilekarlık yapanlar üzerinden bir mesajla başlar. Onun üzerinden akıbetin iyi insanlar ve kötü insanlar olarak nasıl neticeleneceği, dünyada müminlere gülüp onlarla alay edenlerin mahşerde alay edilecek duruma düşecekleri mesajları surenin son ayet grubunda yer alır. Sonra İnşikak suresi gene mahşer şartlarını anlatır. Ondan sonra seksen beşinci sure Buruç suresi. Buruç suresi inandığı için eziyete maruz bırakılan müminlerle alakalı, onlara eziyet edenlerle alakalı Cenab-ı Hakk'ın kudretine gönderme yapan mesajlarla şekillenir. seksen altıncı sure Tarık suresidir. Vahyin hayatı aydınlatan misyonu üzerinden mesajlar verir Tarık suresi. Orada da tabii kainat kitabına ve insan kitabına dair muhteşem göndermeler vardır. seksen yedinci sure Ala suresidir. Ala suresinde Yine Yüce Allah'ın efendim kudretine dair, kainata e, müdahil oluşuna dair ve vahyin insanlara nasıl e, bir gelecek vaat ettiğine dair mesajlar vardır. Bu mesajlara itibar etmeyip dünyayı tercih edip ahireti ötelemenin ne kadar büyük bir yanılgı olduğu üzerinden mesajlar verilir. seksen sekizinci sure Gâşiye suresi mahşer şartlarını anlatır. Kötü insanların yorgun, bitkin, perişan bir halde olacağı, iyi insanların çeşitli nimetlere gark edilmiş olacağı ve dört varlık üzerinden Allah'ın kudretini anlamaya dair devenin yaratılışı, göğün yaratılışı, yerin yaratılışı üzerinden mesajlar verilir. Sonra Fecir suresi yemin ifadeleriyle başlar, helak edilen birkaç e, topluluktan söz eder. Sonra mal sahibi olan insanların mallarını Allah yolunda infak etmemelerinin nasıl bir duyarsızlık olduğu üzerinden mesajlar verilir ve sonra onların yaşayacağı pişmanlıklar gündeme getirilir Fecir suresinde. Sonra doksanıncı sure Beled suresi Allahu Teala'nın yeminine konu edindiği teknik ifadeler bağlamında çok enteresan yemin cümlelerinin yer aldığı ve sarp yokuş dediğimiz fedakarlıklardan bazılarının kaçınmasının onları kurtarmayacağı, fedakarlık yapmak için işte bir boyunu hürriyetine kavuşturmak, kendisi zorken, zor durumdayken başkalarını gözetmek, fakirlere, yetimlere, yoksullara bakmak üzerinden bir sarp yokuş tanımlaması yapılır ve kurtuluşun da bu fedakarlığı yapmaya bağlı olduğu vurgulanır. Sonra doksan birinci sure Şems suresidir. Orada Semud kavminin azgınlığı üzerinden mesajlar verilir. Ama öncesinde çeşitli kainat kitabından ayetlere dair yeminler orada söz konusu edilir. İnsanın yaratılışında Allahu Teala'nın onun fıtratına fücur ve takva dediğimiz hem kötülük yapabilme özelliği hem iyilik yapabilme özelliği verdiği mesajları yer alır. Kurtuluşun da iyilik özelliğine yatırım yapmayla elde edileceği beyan edilir. Tam da bununla irtibatlı olarak doksan ikinci sure Leyl suresi insanların davranışlarının çeşitli olduğu ve o çeşitli davranışlarda e, cömert davranıp duyarlılık gösteren ve iyilikleri efendim onaylayan insanlara kolay olan cennet yolunun daha da kolaylaştırılacağı, ama buna karşılık cimrilik yapıp kendini sorumsuz gören ve hakikatleri de yalanlayan insanlara da aslında zor olan cehennem yolunun kolaylaştırılacağı ifade edilir. Sorumluluğumuzun muhatabının Yüce Allah olduğu beyanıyla o sure sona erdirilir. Ondan sonra da duhadan aşağıya ki bildiğimiz kısa sureler yer alır. Onları teker teker buradan söyleme imkanımız yok. Ee, otuz programdır kardeşlerimize Kur'an'la ilgili her günün cüzüyle muta-, mutabık, mütenasip hatırlatmalar yapmaya çalıştık. Çok özet şeyler söylemek zorunda kaldık. E, yüzlerce ayet okuduk ama binlercesini okuyamadık.
E, umarım, dilerim Rabbim bir imkan bahşeder. Gene bu ekranlardan kardeşlerimize her cüzü bu defa daha yakından, her meseleyi daha detaylandıracak şekilde ve Kur'an'ın Müslümana sadece Ramazan'da değil hayatının her anında ve her alanında lazım olduğunu ve Kur'an'ın hayatın bütün parametrelerini içeren bir kitap olduğunu, yol haritası sunduğunu, bu haritadan istifade ederek Allah'ın rızasını kazanmanın ve cennete gitmenin yolunun Kur'an'ın Müslümanı olmaktan geçtiğini, hikayeler ve masallarla ömür tüketmenin bir aldanmaktan başka bir işe yaramadığını özellikle bu vesileyle kardeşlerime hatırlatmak isterim. Kur'ansız Müslümanlık Müslümanlık değildir. Kur'an'ın Müslümanlığı Hazreti Muhammed'in yaşadığı Müslümanlıktır. Dolayısıyla Kur'an'ın Müslümanı olmak bir Müslümana izzet olarak, şeref olarak yetecektir. Çünkü o Hazreti Peygamber'in yolunu takip ediyordur. Ramazan'da kazandığımız duyarlılıkları Ramazan sonrasına aksettirme noktasında bunun bir eğitim ayı olduğunu, bir bilgilenme, bilinçlenme ayı olduğunu, bu burada kazandığımız değerleri öbür on bir aya da yansıtmak durumunda olduğumuzu, on bir ayın sultanı olan Ramazan'ın aslında diğer on bir ayı da sultanlaştırmak için planlanan bir ay olduğunu kardeşlerimle özellikle e, ifade etmek ve bu algıyla onlarla buluşmak isterim.
Değil mi?
Vesile oldu, kim vesile olduysa e, herkese üç yüz altmış televizyonunun sahiplerine, aracı olan Cengiz Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Onunla irtibatı olan Haliç Kongre Merkezi'nin sahibi Naci Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bana arkadaşlık ettiniz otuz program. Bu gürültülü sese tahammül ettiniz. Size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam, benim için büyük keyifti.
Estağfurullah. İzleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Kameraman arkadaşlarımıza, yönetmen kardeşlerimize, e, her türlü emeği ortaya koyan herkese Cenab-ı Hak emeklerinin karşılığını fazlasıyla versin diye dua ve niyazım vardır. İnşallah Ramazan sonrasında da bir imkan olursa yeniden kardeşlerimize Kur'an'ı hakikatleri söylemek ve aktarmak isterim. Hayatını Ramazanlaştıran müminler olsun diye dua ederim. Hayatını Ramazanlaştıranların ölümünün bayram olacağını bu vesileyle kardeşlerime e, hatırlatmış olayım.
Hocam
Şimdiden yarın yaşayacakları bayramı da onlar için hayırlara vesile kılsın diye dua ederim.
siz veda eder gibi konuşuyorsunuz ama ben yine soru soracağım. Çünkü siz konuştukça merakım e, uyanıyor, merak ediyorum. Şimdi Ramazan boyunca otuz cüz dedik. E, her güne on beş dakikada anlatmaya çalıştık ama şimdi bu ilişki bu şekilde düzenlenmiş.
Evet.
Onun dışında Kur'an okurken yine e, bir ayda bitirmek mecburiyeti var mıdır? Nasıl bir ilişki kurmak gerekiyor?
Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle bir meşguliyet yok. Tam tersine sahabiler Kur'an-ı Kerim'i peygamberimizden onar ayet, onar ayet dinlerlermiş. Dolayısıyla gecelerin yarıdan çoğunu Kur'an'la doldurmak için kaç ayet okuyabiliyorsa herkes sahurunu, seherini vahiy ile başlatmaya gayret etsin. Bunun bir aylık zamanı Ramazan'la alakalı bir eğitim biçimidir. Ama ondan sonra her ay mutlaka bitirin demek değil.
Çok iyi anlamak üzere senede bir defa da olsa okuyun ama ille de Kur'an okuyun.
Yani bizim birinci e, yol göstericimiz Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Peygamberimizin anlattığı Kur'an-ı Kerim, yaşadığı Kur'an-ı Kerim. Onun ötesinde başka arayışlar içerisine girmek, çıkmaz sokaklara sapmaktan başka bir şey değil.
Ki ilk programlarda da söylemiştim, tekrar etmek isterim çünkü çok hoşuma giden bir ifadeniz var. Ee, Allah'ın, Yaradan'ın son seslenişi, son mektubu diyorsunuz ve bunu da her kulunun okuması gerektiğini.
Herkese gönderdiği son mektubudur Allahu Teala'nın. Allahu Teala bu mektubu okumamızı, anlamamızı ve hayat pratikleriyle ona cevap vermemizi bekliyor. Rabbimizin mektubunu cevapsız bırakmayalım.
Okunuşuyla ilgili yine e, sıraladığınız e, şeyler vardı. Benim hatırladığım indiriliş sırasına göre önce bir okuyun, sonra resmi olana geçin demiştiniz.
Sırasına göre tabi. İşte yani üç yüz altmış televizyon eğer böyle bir imkan verirse bize Ramazan sonrasında iniş sırasına göre Kur'an'ı bu ekranlardan anlatmak isterim. Allah rızası için.
Peki hocam, ne diyelim, inşallah olur. Ben de keyifle e, size eşlik ettim, edebildiğim kadarıyla yanınızda bulundum.
Hayır olsun. Teşekkür ederim.
Çok şey öğrendim. Onun için kendi adıma da çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
üç yüz altmış izleyenler adına da size çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
E, hemen tekrar etmek isterim sayın seyirciler. on dokuz Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikteydik. Bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize kardeşim.
Sizin dediğiniz gibi vahiyden hayatı olabildiğince aktardık. Ne mutlu bize sizin sayenizde.
Allah mahcup bırakmasın. Estağfurullah.
Evet, böylece programımızın sonuna geldik sayın seyirciler. Ramazan sonrası inşallah buluşuruz diyerek noktalayalım. Esen kalın.